Yapacağız. Ne yapacağız?
Aynen öyle.
Süleyman Şef'im.
Gördüğünüz gibi bol sebzeli kuzu etli kavurma yapacağız.
İlk ne yapıyoruz?
İlk ne yapıyoruz? Hafiften yağlarını, sinirlerini ayıklıyoruz ve kavurmayı daha farklı şekilde doğruyoruz.
Etler yaprak yaprak doğrandıktan sonra bir kenara alınıyor. Sıra sebzelerde. Neler var sebzelerde bir söyler misin?
Mantarımız var, domates, kırmızı soğan, al biber, dolma biber ve böyle sarı biberimiz var.
Renkleriyle gökkuşağını andıran sebzeler ince ince doğranıyor.
Domatesin sadece dış kısmını alıyorum, içine almıyorum sulandırmasın diye.
Süleyman Şef'e göre etle sebzenin oranı önemli.
Normal kişi sayısına göre eğer bir kişiysek bir adet al biber, bir adet dolma biber, bir adet domates, çeyrek soğan, on adet mantar. Eğer iki kişiysek hemen ikiye katlıyoruz bunu.
Artık tüm malzemelerimizi doğradık. Sebzeler daha şimdiden buram buram kokuyor. Ama ızgaraya atmadan evvel önce bir harmanlama işlemimiz var. Ne yapıyoruz burada?
Ne yapıyoruz? Öncelikle tuzumuz var. Bu tuz, deniz tuzu kullanıyoruz. Neden? Ete en çok yakışan tuz deniz tuzu. Gördüğünüz gibi hafiften tuz attım.
Hemen arkasından kekiği bol koyuyoruz.
Arkasından kekik. Kekiğimizi evet atarken ama kırarak atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Hafiften pul biber, az bir şey pul biber. Hafiften çok az böyle.
Sızma zeytinyağı koyuyoruz.
Sızma zeytinyağı.
Bir ayrıntıya dikkat etmek gerekli. Etler ince olduğu için önce sebzeler pişiriliyor. Harika kokuyor. Şimdiden
Aa, gördüğün gibi.
karnımız acıktı diyebiliriz. Gerçekten muhteşem.
Bunu evde yaparken de
İçinde kırmızı biber var, yeşil biber var, sarı biber var, soğan var. Sarımsak da attık arada, domates var, baharat var, daha ne olsun, mantar var.
yani aynen birazdan da etimizi farklı bir tavada pişireceğiz. Gördüğünüz gibi.
Sebzeler kavrulurken sıra etlere geliyor. Şimdi burada sebzelerimiz artık pişti. Sona geldik diyebiliriz. Sıra etler.
Ne yapıyoruz? Bir taraftan da etleri kavurmaya.
Evet.
Oh.
Diğer döküm tavamızda da kuzu etimiz pişiyor.
Aynen gördüğünüz gibi.
Burada sebzeleri artık son demlerinde. Yine tuzumuzu atıyoruz.
Hafiften eti, sebzeyi tuzladık. Sıra etimizde. Etimizi pişerken tuzlayıp, pişerken kekiğini, pul biberini atacağız. Evet, gördüğünüz gibi.
Etler ve sebzeler pişiyor. Ancak servis de çok önemli.
Lavaş ekmeğimizi alıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce etimize iyice suyunu yediriyoruz. Etimizi şu an gördüğünüz gibi boşaltıyoruz. Sebzemizi de aldık. Etin üzerine sebzeyi tamamen karıştırmıyoruz kavurmayla. Gördüğünüz gibi.
Artık hazır mı?
Aynen gördüğünüz gibi bütün malzemeleri koyduk. Altta et, ekmekte suyunu emiyor gördüğünüz gibi.
Süper gözüküyor.
Üzerinde sebzesi ve son olarak da yanına iki kaşık yoğurt koyuyoruz ferahlatsın diye. Yazın sıcaklığından dolayı gördüğünüz gibi bir, iki kaşık ve gördüğünüz gibi servise hazır.
Evet. Ve sebzeli kavurmamız artık hazır. Buram buram kokuyor. Biraz normal kavurmadan farklı oldu ama çok lezzetli gözüküyor. Süleyman Şefim yine harikalar yarattı. Güzel bir seçim. Umarım sizin sofranızda da harika yemekler vardır. Afiyet olsun.